Markete gidiyoruz. 300 liraya da tereyağı var. 800 liraya, 700 liraya da tereyağı var. İşte kimi diyor Malatya tereyağı, kimi diyor bilmem nere tereyağı. Ya bir bakayım 250 lira kilosu, 200 lira. Şimdi 200 liralık tereyağıyla 400-500 liralık tereyağının arasındaki fark ne?
Ben onun hakkında şöyle bir şey düşünüyorum. Bu tüccar işi, yani toptancının işi. Senden 500 liralık yani en kalitelisini alıyor. Gidiyor şurada da 100 liralığını alıyor. Bunu harman edip vakumlayıp vitrin güzelliği yapıp milleti kandırıyorlar.
İşte o arasında fiyat farkı sebebi ne yani?
Ben başka bir şey diyemiyorum. İşte sebebi diyorum ya, bir işte atıyorum adam margarini getirip orijinalla harman etti mi onun kilosu 100 lira atıyorum, onunki 500 lira. Bu otomatikman neye düştü? 250'ye düştü.
Sağlık açısından zararlı değil mi? Yani tüketilmemesi gereken bir yağ.
Çok zararlı. Tabii ki kesinlikle. Şimdi vatandaşımızın kimisi emekli, adamın aldığı 15 bin lira para.
Evet.
Geçinemiyor, mecbur ucuza gidiyor. Ya da asgari ücret. Yani adam geçinemiyor, mecbur ucuza yöneliyor. Aç, aç ölmesin. Adam sağlığı düşünmüyor ama.
Aynı şey peynirde de var.
Katılıyorum. Mesela şu arkadaşımızın yaptığı iş gerçekten çok zahmetli bir iş.
Çok zor, çok.
Adam geliyor işte peynirin kilosuna 400 lira, 500 lira, ay ne kadar çokmuş ya, nasıl alacağız, ne yapıyorsunuz?
Kolay bir iş değil. Üreticinin işi kolay değil.
He bir gün gel değneği al götür yağı getir sak sütü sana parasız.
Zor, zor. Evet.
Yapamazsın. Bu adam yapıyorsa yani emeğine saygı duyacaksın. O adamı da ayakta tutacaksın.